Şöyle, <laughs> şöyle dursam tam bir şey gibi olduk.
<laughs>
Hani böyle deneyler falan yapıyorlar ya böyle masaların üzerinde.
Evet.
Onlara benzedik. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi gerçekten aslında çok zor deney gibi bir şey yapacağız.
<laughs>
Çünkü e, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Aslında en zor şey budur. Zor şeyleri bile yapmak belki kolay olabilir eğer ne yapacağınızı biliyorsanız.
Biliyorsunuz.
Biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Sen anlat şimdi biz ne yapacağız?
Şimdi arkadaşlar benim sosyal öğretmenim bir tane proje ödevi verdi.
<laughs> İngilizce değil miydi o?
Ne?
İngilizce öğretmen öyle mi?
Hayır, sosyal öğretmen.
Sosyal bilgiler öğretmeni.
Evet. Bir tane doğal ya da beşeri unsur olan bir tane şey yap- yapmalıyız.
Tamam.
Maket.
Maket yapacağız önce arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bununla ilgili Elif'in önce fikirleri vardı. Sultanahmet mi demiştin?
Yok, Topkapı.
Topkapı Sarayı'nı yapabiliriz dedi. Ondan sonra peri bacalarını yapabiliriz dedi.
Aa, peri bacaları.
Bir de Pamukkale dedi. Biz Pamukkale'yi seçtik biraz daha değişik olur diye.
Evet.
Şöyle göstereyim ve kafamızda da düşündük bir şeyler. Şimdi böyle bir tane kutu, aa, en önemli şeyi bıraktı, kutuyu. <laughs> Kutuyu ben aldım aldım aslında kutuyu da koridorda.
Kutu koridorda galiba.
Alalım onu. Bence alalım. Evet evet, üçünü de alalım, bir tanesini seçelim onların hangisini kullanacaksak. Yani eğer çok büyük bir şey yapalım diyorsak bu yurt içi kargo yazan çok büyük olabilir.
Bence orta yapalım.
Onu mu yapalım?
Şunu bence.
Hmm, anladım.
Şöyle mi nasıl koyacaksın?
İşte yüksek olması lazım ya onun için. O zaman şuralarını birleştirip şöyle bir şey yapmak lazım.
Evet.
O zaman biz kararımızı verdik arkadaşlar.
Şunu.
Bunu yapmayı düşünüyoruz. Şu yurt içi kargayla hepsi buradayı <laughs> ayırıyoruz kenara. Şimdi biz şuradan önce şuralarını bence birleştirelim.
Ben.
Köşelerini. Şu üstünü açacağız arkadaşlar. Pamukkale bir silüetini seçelim Pamukkale'nin hadi.
<laughs> Evet.
Senin te- telefonunla veya tabletten bir silüet seçelim. Ona benzetmeye çalışalım. Şu karşıdan değil de önden olan bir tane bulmamız lazım.
Yok, gerçekten önden hiç.
Şöyle. Şöyle uzunlamasına koyalım bir tane. Ha. Şöyle.
Hoppa.
Bak, üstün zaten üstü açık kalacak.
Evet.
Sadece burası.
Şurayı da keseceğiz.
Sen şurayı biraz daha sağlamlaştır bence.
Keseceğiz.
Şimdi o yandan keseceğiz. Aslında o yandan kestiğimizde de daha kalın olsun diye içine mi alalım ya? Yani şöyle şuradan kesip içine mi birleştirelim? Daha kalın, daha sağlam olur.
Yok, bence iki oldu.
Bak bak dur dur şimdi. Şöyle yapacağız. Eline, eline dikkat, eline dikkat.
İstiyorum.
Evet. Evet.
<laughs> Oldu.
İçini hazırladık arkadaşlar şöyle. Şimdi burası arkası zaten içi hiç görünmeyecek. Sonuçta biz burayı çok ümitliyiz arkadaşlar şu alette. <laughs> Ee, bunun, bunu sıkacağız ve bununla e, böyle içi kabaracak, böyle köpük köpük olacak.
Evet.
Sonra onları katman katman keserek yukarıya doğru çıkaracağız. Ve e, şu Elif'in az önce size gösterdiği gibi, açsana bir bak, bir onu gösterelim arkadaşlara. <laughs> Yo, yo, telefonda o şey silüeti bir göster. Yani şunun gibi bir şey hazırlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, görüyor musunuz? Şöyle burada kat kat bunu yapacağız umuyoruz.
Yapacağız.
<laughs> Ama tabii bize doğru bakacak ve şuraları da e, şu göletleri de şu slime'la, rengi biraz daha koyu bizimkinin ama yine de e, o gölet e, şeyini verebilir, havasını verebilir diye düşünüyoruz.
Yani slime veriyor tutabilir. Yani yüzde doksan dokuzu bu.
Aslında işimizi yapacak olan bu e, şey, şu köpük. Umuyorum başarılı oluruz. Daha önce de hiç kullanmadığımızı söylemek istiyorum ama bence biz bunu önce bir şeyin üzerinde bir deneyelim bakalım.
Sallayacak mıyız?
Ne kadar köpürüyormuş bir görelim. Yani bunun çok fazla köpürme olasılığı da var. Onun için denemekte bence baştan bir fayda var.
Evet, doğru yapıyorsun.
Bunu, ha bunu yapınca acaba ha, direkt açıldı bak.
O.
Pis pis etti.
<laughs>
Hayır yok, ağzı açıldı ya. Onun ucunda bunun delik vardı.
Ha, anladım.
Şeyi açtı şimdi. Heh.
Ay bir anda yüzümü gerçek zannettim.
Şimdi, şimdi böyle şimdi böyle birazcık sıkacağım böyle.
Korktum.
Bunun ne kadar kabaracağını göreceğiz arkadaşlar.
O.
Şimdi bu olduğu yerde, durduğu yerde arkadaşlar bu kabarıyor.
Telefon yapışması.
Ama çok da kabarmadı aslında. Ama e, şu anda hala yumuşak bu. <laughs> Gördünüz mü?
Dokundum.
Evet. Ama bir süre sonra bu kuruyunca e, kuruyacak, bu bu şekilde kalacak.
Sert.
Sertleşecek olduğu yerde. Biz de ondan sonra e, üzerinde onu şekillendirebileceğiz. Şekillendirmek için falçatayla böyle keseceğiz. Göletler yapacağız.
Evet.
<laughs> Yani umuyoruz. Bu hayalimiz bizim.
Bir de sonra ise üstüne bunu boyayacağız.
Böyle sonra biraz daha onunla boyayabiliriz. Beyaz boyaya. Hı? Kapatalım da orasını. Olacak mı? Dur bakayım. Ha, böyle daha sağlam olacak ki bir de sonra düşmesin.
Şuraları da.
Hı? Bayağı bir kurudu arkadaşlar ama bir on beş dakikayı falan buldu kuruması. Onun için şimdi biz bunu katman katman yapacağız.
Bir de biz şimdi <laughs> hepsini dağılım.
Ee, ve <laughs> becerebilmeyi umuyoruz arkadaşlar.
Baba yanlış kullanıyormuşsun.
Şöyle. Neden?
Bunu şöyle kullanman gerekiyormuş.
Neden? Ne farkı varmış?
Bilmiyorum. Öyle gerekiyor.
Hiç anlamadım ama.
Şurada gösteriyor.
Deneyelim bakalım. Tamam. Evet. Buyurun.
Köşeden başlayalım, köşe.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi ben korkuyorum. Sen mi yapacaksın yoksa? İster misin yapmak?
Yok sonra.
Böyle kalsın mı yoksa?
Tamamlayalım. Bence yeter böyle.
He?
Şöyle yeter.
Değil mi?
<laughs>
Arka- <laughs> Arkadaşlar ilk katı yaptık. Şimdi buradan ee,
Bazı yerleri doldurmalıyız.
hayır, bunlar altta kalacağı için çok sorun değil.
Ben de yapabilir miyim çok az?
Ya burası altta kalacak. Yo, ama ya, e, şey yap. Yapma yani, çok fazla sıkma.
Yok yok, çok az. Şu boşalan yerleri.
Tamam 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 tamam. <laughs> Slime unuttun mu slime'ları? Bakayım. Aa, bizim başka slime'ımız var mıydı?
Vıcık vıcık mı?
Hazır slime acaba?
Bilmiyorum.
İçerilerde.
Aa yok, vıcık vıcık değil.
Bakayım.
Vıcık vıcık değil.
E, vıcık vıcık değilse nasıl koyacağız şimdi? Ama işte bunu çok incelteceğiz böyle.
Evet.
İnce koyacağız. Gene o su gibi olur orada.
Çok iyi, vıcık vıcık gibi değil. Gördün mü?
Arkadaşlar biz şişmiyor dedik ama bu gerçekten olduğu yerde kabardı da, evet.
Şişmiyor.
Biraz kabardı. Şu anda nereden baksanız bir yedi sekiz dakika oldu. Ee, Pamukkale'miz oluyor.
<laughs> Yavaşça.
Şimdi ikincisinde, ikinci katta şuraya kadar yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Üçüncü katta buraya kadar. Yani üç katlı düşünüyoruz şimdi ama, ama, e, bu kadar çok bu köpük ne kadar vardır içinde bilmiyoruz. Onun için şurayı kapatmak için, buraya riske atmamak için tuvalet kağıdıyla buraya böyle birazcık katman yapalım istiyoruz.
Riske atmamalı. Tuvalet kağıdı.
Onu da mesela şunları açıp hazırlayabiliriz şimdiden. Şöyle.
Yapıyoruz.
Hayır, açacağım açacağım. Ondan sonra şey yapacağım. Toplayacağım onları, oraya koyacağım.
Uzuyor.
Arkadaşlar bunlarla şimdi oraya biraz böyle yükseklik yapacağız. Ve, e, daha az köpük kullanacağız. Çünkü bir tane köpüğümüz var ve bu ödevin yarın gitmesi gerekiyor. İki gece, e, ikinci bir köpük alma şansımız yok maalesef.
Biraz kurumaya başladı.
Evet, biraz kurudu şimdi, şekillendi ve bayağı da genişledi arkadaşlar. Şuradan bak, nereden baksanız bir, e, dört beş santim kadar mesafe vardı. Şimdi büyüdü büyüdü. Neredeyse kapattı burayı. Yo, yo, kurumadı da. Ha, gene de arada diyorum bunları koyabilir miyiz acaba? Çünkü bunlar sadece yükseklik olacak.
Evet.
Şöyle.
Yok. Yani durabilir.
Evet. Ha, diğer boşta kalan yerleri de şeyle dolduracağız.
Şu önünde. Evet.
Çünkü bayağı bir yüksek oluyor ya. Katman olacak yani. Şimdi bir kat daha koyayım mı acaba? Şöyle.
Evet.
Dur. Evet.
Ya da gerek yok mu?
Yok bence yeter bu kadar.
Hı? Şimdi buraya şuradan, şuradan itibaren üzerine yapacağız.
Şuradan. Aa, baba.
Arkadaşlar şu tuvalet kağıtlarıyla şey yaptım.
Oy.
Yani, e, si-, şu köpüğü biraz az kullanacağız onun sayesinde. E, bakalım becerebilirsek.
Dur. Kulaklar hazır.
Dur. Şu, bir saniye. Ben sadece bunun önüne sıksam ne olur?
Çok yaptı. Çok yaptı.
Yok, çok yapmadım ya.
Çok yaptı. Şimdi şuraya kadar gelecek.
Şuraya kadar gelecek. Çok çok gelmez o. Çok ince bir katman yaptım. Aslında burası fazla oldu biliyor musun? Bence bir kat daha mı şunun üstüne yapsam acaba?
Bilmiyorum.
Ama mesela burası bence çok güzel oldu. Ama bu şunu da almak lazım ya bence. Bunun üstünü dolduruyorum.
Doldur. Bunu da yap.
Hı?
Şurayı da yap bence. Üç katman gibi gözüküyor çünkü.
Üç olacak işte.
Ha bu üçüncü katman mı?
Tabii bak yani şuraya bir tane yapacağız, bir de buraya yapacağız.
Aa.
Zaten bitti.
Aa.
Bitti, başka kalmadı Elif.
Ben, ben bunu ikinci katman zannediyorum.
Yani ben de öyle düşünüyordum ama yani şu, bu bitti. Baksana, kalmadı artık. Oo, çok kötü oldu.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Aa! Ama gene de olabilir ya. Biz bunu <laughs> yani umuyorum.
Yok.
Yani nasıl yapacağız? Söyleyeyim sana.
İkinci katman.
Şurada, şurada iki tane havuz yapacağız. Şuraya böyle iki tane, üç tane buraya yapabiliriz. Küçük küçük. Bir de en üstte yapacağız.
Bence şuraya.
Şuraları da böyle boyayacağız.
Evet.
Bizim kar spreylerimiz vardı. Kar spreyleri nerede?
Ka- dolapta galiba.
Arkadaşlar şimdi köpüğümüz bitince, e, farklı düşündük. Biz aslında bunu böyle parça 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 şuraya kadar falan yükseltmeyi düşünüyorduk.
Evet.
Ama şöyle yapacağız. E, birinci katman burası olacak. İkinci katman şurası olacak. Burası da en üst katman olacak ama üstünü de şurayı da kar spreyiyle kaplayacağız. Böyle komple bir doğal bir yapı olacak. Umuyorum becerebiliriz. Şimdi gidiyoruz Migros veya Carrefour'a. Nerede bulursak kar, kar spreyi alıp geleceğiz. Şimdi biz dönünceye kadar kurur zaten bu. Yani şöyle bir, iki, üç. üç katmanlı olacak. Oradakiler kaç katmanlıydı normalde?
Dur şu.
Heh. Mesela görüyor musun? Bak burada da. Gerçi beyaz var komple.
Evet.
Ee, bak bir, iki, üç katmanlı var.
Dört katmanlı var. Oho, çok katmanlı var baksana.
Şöyle de var. Üst üste direkt.
Çok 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 değişik, evet. Ha, biz yapabiliriz aslında. Biz burada öyle bir zemin oluşturduk. Aslında şurada şöyle biraz daha yapabilseymişiz.
Evet.
Şuraya dar bir şey daha.
Bir şuraya kadar.
Evet, güzel olacak.
Belki şişer, bilmiyoruz daha.
Ne kadar şişecek bakacağız.
Şeyimiz.
Döndüğümüzde bakalım ne kadar şişmiş olacak.
<laughs> Sürpriz.
Migros açık. Arkadaşlar bir saati daha geç tahmin ediyorduk.
Evet. <laughs>
Ama saat daha erkenmiş. Migros açık hala. Biz şimdi Migros'tan kar spreyi alacağız.
Bulabilirsek.
Evet. Hemen hem de girişte hemen bak burada. Direkt gördüm. Kaç liraymış?
Bir tane kalmış galiba.
Valla bir tane kalmış da sanki boş gibi içi ama. Ben fiyatlara uzun zamandır bakmıyordum. Fiyatlar ne kadar pahalıymış bunlar, tutsana.
Evet. Sen.
yüz seksen lira ama çok güzelmiş ya renkleri. Hmm.
Onlar pilli.
Hmm, ışıklı yani sonuçta.
Evet.
Ne güzelmiş bu da. Bunların fiyatı ucuzmuş. otuz beş otuz üç. Bu ne?
Pilli.
Aa, mumluk.
Mum.
Mumluk ama çok güzel. Sürpriz yumurta mı?
Şey. Evet.
Milka'nın ha?
Evet.
Yok, sürpriz yok.
Yok, sürprizim.
Kar topu diyor içinde. Bunları ben ilk defa görüyorum ya.
Oreo.
Bu ne?
İçi şey gibi.
Bana yabancı bir ürün gibi geldi ama değilmiş. Türk malı. Türkiye'de üretiliyormuş. Enteresan. İlk defa görüyorum ben. Draje gibi bir şey herhalde.
Evet.
O burada çok varmış. <laughs> Kar spreyi. Bakayım. Sanki bu biraz boş gibi ya. Diğerlerinden bir tanesini alalım.
Bakacağım.
Sen al.
Ay gerçekten.
Gerçekten ağırlıkları farklı. Çok farklı.
Güzel. Şunu alıyorum.
Hangini istersen al. Bunu, bunu mu seçtin?
Evet.
Tamam. Şu tutsana. Şunlar da çok güzel. Bunlar ne böyle?
<laughs> Topların.
Çikolata topu.
Aa, toplardan marshmallow çıkıyor.
Acaba?
Ben anladım bunu. Evet. Bu mesela böyle sıcak çikolata atıyorsun. Çikolata eriyor ve içinde marshmallow kalıyor.
Aa, güzelmiş. Deneyelim. Çok merak ediyorum. Sence dondu mu?
Bence dondu.
Ama burada bizim hiç katman kalmamış şurasını.
Yok, şişmiş hepsi.
Ya donmamış da kabuk olmuş mesela. Ama burası donmuş artık yani.
Aa, o bayağı kabuk.
Orası donmuş. Ama bur- burası daha donmamış. Kabuk olmuş sadece.
Burası
Ama burada katman kalmamış. Buraya da havuz yapacaktık biz. Çok ya. Şurasını aslında üste alsaymışız biraz daha. Güzel olurdu. İki katmanlı olmaz. Çok az olur iki katmanlı.
nasıl?
Ay şu altı mesela tam şey oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Çok doğal oldu. Yani biz şurayı da aslında şöyle iki katman yapabilseydik çok çok fazla geldi burası. Çok azıcık sık kar spreyini çok uzaktan sıkacaksın. Bakayım, aa güzel işte, güzel. Hayır, ikisinin arasında bayağı bir fark var. Baksana, birisi resmen sarı, öbürü beyaz.
Sarı. Beyaz.
Boya boya olmuyor bak. Hmm.
Bize öyle geliyor çünkü.
Hayır hayır. Şuradan şöyle kesebiliriz bence.
Evet. Evet.
Deneyelim mi? Kar spreyiyle. Sen arkasında bunu tutacaksın böyle, tamam mı? Ben de sıkacağım kar spreyini. Dur.
Kar spreyi zaten kokmuyor.
Ama merak et, çok değişik bir şey oluyor Elif.
Ne oluyor?
Oo, gel bak.
Oo.
Olmadı değil mi?
Aa, o yok.
Olmadı mı?
Yok.
Bence aslında beyaz oldu ya. Aynısını, simetrini biz buraya da yapalım. Diğer tarafa.
Hadi bitirelim, küçük bir yer kaldı.
Bitirelim mi sence orayı?
Bitirelim mi?
Şöyle biraz daha aşağıya tut.
Yapmışken.
Heh.
Oy.
Aslında böyle ben çok fazla yapmışım. Çok fazla yapmasam şişmese güzel, daha güzel olacakmış. İşte Pamukkale'de kireç ya. Kireç katmanları ya.
Ha evet.
Bu da aynı kireç gibi işte.
Ha doğru. Şey, duvarları öyle zaten.
Gerçekten öyle.
İğne gibi biraz.
Ha, öyleydi değil mi? Hatırlıyorsun, evet. Önce şu simetrini yapalım da artarsa.
Burayı sonra düşünelim. Evet, azar azar.
Hı. Biraz daha. Tamam.
Oldu.
Tamam. Sonra şu karşıya da yapalım o zaman. Madem yaptık. Yani hiç olmazsa şurayı kapatalım.
Tamam. Do <laughs> Bir dakika.
E sen bence gene tut onu.
İlk önce şöyle.
Annen kızacak, her tarafı batırdık. Arkadaşlar bir değişik bir şey oldu bu.
Oo.
Umarım, umarım olacak.
Ya.
Hayır, önce boyayıp sonra mı keselim yoksa önce <laughs> önce kesip sonra mı boyayalım? Ama bu şu anda hiç Pamukkale'ye falan benzemiyor. Bu Pamukkale'ye ne zaman benzeyecek biliyor musun?
Suları koyunca.
Evet, suları koyunca ancak o zaman benzeyecek. Bence artık kesme safhasına geldik.
Tamam.
Hazır mısın? Bence en zor işi yapacağız şimdi. Gerçekten kesmek en zor iş olacak.
Hazır değilim.
Bence şuradan kalem versen önce bir çizelim keseceğimiz yerleri. Renk fark etmez çünkü e, nasıl boyayacağız sonra. Bak ben diyorum ki şöyle bak şöyle. Nereden bir doğal, doğal bir şekli mesela şuradan şöyle şöyle, anladın mı?
Hı hı.
Şöyle şöyle.
Tamam.
Bir tanesi bu.
İlki böyle.
Evet.
Bence
İkincisi şöyle.
oraya küçük. Şu, şu da bitsin. Ha, evet.
Şöyle. Tamam, ikincisi bu ama işte üçüncüsüne yerimiz yok.
Aa, şuraya. Üç.
O ama şey, onlar en büyükler. Arada bir tane daha yapmamız lazım. Aradaki katmanı çok ince yaparız. Mesela sadece şöyle şurada. Şöyle. Olmaz mı? O kadar ince bir katman. Burada da yine aynı şekilde mesela şuradan şöyle.
Bence burası boş kalsın.
Ama olmaz kızım, o zaman işte kat kat görünmez. Kat kat görünmesi lazım. Evet doğru. O zaman şöyle yapalım. Dediğin gibi burada bir tane yapalım.
Evet.
Burada bir tane yapalım. Şöyle uzun. Şöyle küçük. Üstüne de buraya da iki tane böyle yapalım.
Evet. İki tane.
Üstünü de bir çizelim.
Beş.
Üstünü nerede?
Şu köşe böyle.
Şöyle şöyle. Onu da ortasına yapalım yani böyle buradan gelsin. Doğal bir görüntü olsun. Şöyle.
Dur sonuncusunu ben Burası ben şöyle planlıyorum köşeden.
Biraz değiş. Tamam al çiz, sonuncuyu da sen çiz. Çok çok köşeye bırakma. Çok burasını şey bırakma. Evet. Yani şu anda en zor işi yapıyoruz, ben sana söyleyeyim. Kesmeye başlıyoruz.
<laughs> Anlam. Ay dur bakamayacağım, sürpriz olsun bu ne?
<laughs>
Bakamayacağım. En stresli yer.
En stresli yer gerçekten en zor yeri yapıyoruz arkadaşlar şu anda. Ben duvarını kestim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kestim böyle. Yani istediğimiz derinlikte alabiliriz buradan. Şöyle. Alıyorum.
Al.
Oo, daha altta kurumamış yeri var bunun. Bu en, en alt katı bile kurumamışsa üstleri düşünemiyorum bile daha. Bunu çıkardım ama.
Hiç düşündüğüm gibi olmadı.
Şimdi, şimdi, şimdi slime'ı, hayır slime'ı koyunca asıl şekil değişecek.
Olacak. Şimdi mi?
Şimdi bir gölette buraya yapacağım.
Evet.
Yapıyorum, kesiyorum.
Yap.
Hazır, hazır mısın?
Yap. Hayır. Çok samimice söylüyorum. Hayır. Değilim. Erimemiş. Ay erimiş tam tersi.
Yo, içi erimiş daha. İçi daha tam dolmamış, şey, donmamış alt tarafı. Çok değişik bir yöntem bulduk arkadaşlar. Bunu böyle biraz bastırdığımız zaman içine giriyor.
İçine giriyor.
Onun üzerine slime'ı koyabiliriz.
Evet.
Çok daha doğal olacak o zaman.
Şuraya
Şimdi arkadaşlar tabii siz göremiyorsunuz ama çok daha güzel olacak şimdi. Çünkü e, böyle doğal bir görüntü olacak şimdi slime bunun üzerine koyduğunuz zaman.
içine koyacağız.
Ve yukarısını beklememize de gerek kalmadı. Şimdi e, bu yeni öğrendiğimiz yöntemle içine batıracağız. Üzerine slime'ı koyacağız.
Evet.
Şimdi bir, iki, üç havuzumuz oldu. Şimdi dört, beş.
Dört beş olacak.
Şuraya bir tane, burada bir tane de burada arkadaşlar var.
Daha hızlı kurur.
Evet arkadaşlar şöyle bakın.
Ay düşüyor düşüyor.
Gölet buraya yaptık göleti. Şimdi bunun altı tamamen yaş, daha sıvı diyebiliriz yani size.
Ondan dolayı düşüyor.
Ee, onun için içine daha gitmeye devam ediyor ama şimdi hava almaya başlayacağı için oradan biraz daha çabuk kurur. Biz üzerine artık slime'ı koyabiliriz.
Evet.
Şimdi şuraya da bir tane daha açacağız. Yani şu anda tam belli olmuyor ama arkadaşlar şurada bir gölet yaptık. Burada gölet yaptık. üç, dört, beş tane göletimiz oldu şimdi Pamukkale için. Ve şimdi önce etrafını boyamamız lazım. Ondan sonra slime'ı koymamız lazım. Slime'ı getir bakalım. Slime'ımız da arkadaşlar çok mavi bir slime. <laughs> Çok lacivert bir slime. Ama olsun, yine de kötü görünmez bence. Tamam hadi çıkaralım arkadaşlar. Çok kötü kokuyor boya. Onun için dışarıda boyayacağız.
Tamam teşekkür.
Ben önce buralara sıkacağım. Şuralara. Şöyle.
Hadi bakalım.
Bayağı be- beyaz oluyor işte.
Evet, beyaz oluyor.
Ve çok da doğal görünüyor bence. Hı.
Orası sonra.
Arkadaşlar şimdi ne kadar fark ediliyor bilmiyorum ama gerçekten çok değiştirdi boya.
Evet.
Toparladı ve çok doğal değişik bir havası oldu ve slime'la ne kadar değişecek çok merak ediyorum. Hadi götürelim bakalım. Yok, kurumamıştır eminim de. Biz koyalım slime'ı da sonra kendisi kurusun. Herkes bir yerin slime'ını koysun. Benim sadece endişem şu aralardan slime içine gidip kaybolur mu? Anladın mı?
Evet.
<laughs> Tamam. Herkes bir yeri yapsın hadi bakalım.
Ben şuraya, şu, şuraya yapmak istiyorum.
Tamam.
Ne kadar almam gerekiyor? Şu kadar mı?
Çok değil işte. Bilmiyorum ki işte karar veremiyorum. Yani kendi önündekini yap ya burayı ya orayı yap. Çok korkuyorum. İşin en tehlikeli yeri burası.
İlk önce sen yap.
Bence evet bence ben bir tanesini bir yapayım. Ben şu küçük olan yeri yapmak istiyorum aslında.
Nasıl olduğunu göreyim. Tamam.
Şurayı.
Aa doğru, orası da var. Kaybolmuş gibi.
Şöyle yapacağım. Sonra kendisi bakalım. Allah'ım ne olursun şöyle güzelce dağılsın. Aralara doğru girsin. Heh, şöyle. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ol, oluyor, olacak kesinlikle.
Çok güzel oldu.
Eğer slime oralardan içeri doğru gitmezse çok güzel doğal bir görüntü olacak.
Evet.
Tam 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 genişlet. O olmadı. <laughs> Seninki çok geniş oldu. Sen slime'dan balon yapmaya çalışıyorsun şu anda.
İşte
Yapışmasını engeller.
yapayım.
Slime'la oynamayı özlemişiz biz ya, değil mi?
<laughs> Evet. Dur çok az ıslatayım.
Islat tamam bakalım. Arkadaşlar çok güzel oluyor yalnız. Biz bunu eğer böyle becerebilirsek. Hı.
Islat.
Çok güzel olacak yalnız Elif var ya. Yalnız bizim bence bir tane daha slime'a ihtiyacımız varmış. Şöyle. Yo, böyle aslında olduğu daha güzel oldu biliyor musun? Çok koyu olmadı.
Evet.
Bence o daha güzel göründü şu anda senin yaptığın. Benimkiler biraz daha koyu göründü.
Evet, gerçekten su da işe yarıyor. Boraksız.
Değil mi?
Şurayı yapabilir misin? <laughs> Göremiyorum oradaki kırmızıyı hiç. Kırmızı çiz.
Kırmızıya göre değil ya, sen kendi kafana göre yap. Sonuçta bu zaten boya gibi oluyor.
Açıyorum. Açıyorum.
Evet evet, senin yaptığın daha güzel oldu Elif. Daha böyle bir doğal göründü.
Aç. Koydum. Tım. Koydum. Bazı yerlerini daha doldurmadım.
O seninki tamamen şey oldu canım. Cam gibi oldu Elif o.
<laughs>
Ya sen böyle koyuyorsun ya, o zaten kendiliğinden dağılıyor öyle. Doğal bir görüntü görüntüyü oluşturuyor kendiliğinden.
Bazı patladı delik.
Hı?
Delik patladı. Çok cam gibi yaptım ya.
Çok güzel oldu bence. Biraz daha bunları geniş yapmak lazımmış onlar.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar her tarafı batırdık ama en sonunda tamamladık.
Ama çok güzel oldu.
Ee, yani bence bence de çok güzel oldu. Ama şurası mesela biraz daha geniş olabilirdi. Daha büyük yapabilirdik. O zaman biraz daha katmanı fazla olurdu. Ee, yine de doğal oldu.
Evet.
Bence doğal, e, Pamukkale'de zaten böyle bir şey. Onun için ben de çok beğendim. Bakalım öğretmeni ne diyecek Elif'e.
Evet.
Öpüyoruz sizleri. Kendinize iyi bakın. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.
Bay bay.